Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hiçbir şey yapmayacağım. Zaten büyük ihtimal kısa bir video olur. Ee, f- e, tepki çekebileceğim videolar arıyorum. on beş dakikadan kısa olmalı ve insanı sıkmamalı. Şu ikisi güzel ama ne bileyim, onlar da biraz farklı, benim kanal içeriğine uyar mı tam bilmiyorum. Çoğu güzel video uzun. Mesela şu küfürlü galiba, bakalım başka neler var. Hmm. Çok, mesela bakın çok uzun, kırk sekiz dakika falan. İnsanlar kısa video sevmiyor. Ben de ne izleyebileceğimi bilmiyorum. Genelde Tuna Tavuş falan izliyorum. İzliyorum şey olarak. Roblox da kapandı. O da çok kötü. Roblox kapanmasa Roblox'tan devam ederim ama yok. Roblox da açılmıyor arkadaşlar. Kısa yol düzenle. Roblox. Tamamen Roblox. Bitti. Türkiye'de yasaklandı Roblox. Ben de hiçbir şey bulamıyorum burada. on beş dakikadan kısa olmalı. Video girişi, video, e, ba-, video girişi ve video başlangıcına falan da sayarsak bayağı kısa olmalı. Hatta çok kısa olmalı. Küfürsüz olmalı. Ve eğlenceli olmalı. Bak mesela direkt bir tane video göstereyim. Tam istediğim tarzda ama, e, videolar uzun. Bulalım hemen bir tane. Nerede lan? <laughs> Yok, bulamıyorumdur. Eğer bu arada bir video fikri bulursanız yazın. Türkiye'ye son zamanlarda gelen şeyler. Aa, bak, bu mesela çok iyi. beş dakikada ekstra ama bu tarz genelde iyi olmuyor. Benim çektiğim, hem çektiğimde de çok beğenilmemişti. Normalde şu kanalda çok fazla şey yapmak istiyorum çünkü aşırı komik ama küfür var. Yemek, aha bak şunu yapabilirim de galiba yap-, yapmıştım ben bunu, bakalım. Evet, futbolcuların sevdiğini yaptık. Ama sporcular var. Ha dur, sporcuları yapabiliriz. Tamam arkadaşlar. Şunu yedeklere bırakayım ben.
Bunu yakında e, yakında şunun videosu gelebilir. Onun dışında başka başka şeylerin videosu da gelebilir. Ama şu anda videosunu çektim. Bak mesela bunun videosu isterseniz gelir. Buralardan on beş dakikadan kısa ve küfürsüz eğlenceli bir şey görürseniz e, bana söyleyin. Niye hep aynı tarz şeyler geliyor ya? elli üç dakika ne? Basa adamsını bütün pizzacıya yemişler. on altı dakika. Bir oyun için elli üç dakika. Geç geç. <laughs> Neyse arkadaşlar bir şey, bir şey bir fikir verin bana. Burada kaldım. Video fikri bulamıyorum. Son zamanlarda ben hangi videoda bırakmıştım kanalı? Şu videoda kanal en son şunu yüklemiştim galiba. Yok bunu değil. Şunu yükledim, şunu yükledim sonraki gün. Sonra biraz ara verdim. Bunu yükledim. Sonra bunu tek başıma yükledim. Ardından şunların hepsini arda arda mı yüklemiştim? Galiba. Uzun süre yoktum, o yüzden hızlı hızlı video çekmeye çalışıyorum ama genelde şey, mesela şu videonun hangi videonun sonunda vardır? Bu videonun sonunda var mıdır?
Çok çok Mustafa ile bugün sizlerle birlikte yeni bir video.
Ha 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 ha.
Şu F F A videosunu çekeriz. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.
Bunda yok. Ee, neydi olabilir ki? Bunda olabilir mi? Bu videolardan birisinde illaki vardır bu arada.
Şok şok şok. Mustafa ile bugün sizlerle birlikte
Aha bu videoda var.
üç intro.
Of, bu artık gelemeyecek çünkü edit programımda bir fark şey, e, sıkıntı çıktı. Video sonlarına artık bir şeyler de getiremiyorum. Lütfen bana bir içerik bulun. Allah rızası için.